Arkadaşlar, bugün öyle kod vereceğim ki çok güzel, bayılacaksınız. Bayılacaksınız, pardon. Evet. Hazırsanız başlayalım. Bana göre çok güzel ama size göre nasıl bilemem. Yani o sizin bakış açınız. O zaman hadi başlayalım. Hemen ben yazayım. Söylüyorum. İsterseniz bakarak yazın, isterseniz de dinleyerek yazın. 123 379 166 64. Evet, kodu alabilirsiniz. Bu şapkanın kodu. Bu şekilde. Sonra sıra saçta. 823 09 786 29. Bu kaktüsün kodu. Bir daha gireyim. Göremediniz çünkü. Belki ikisi de bir şey olmaz. Ben videoyu durdurup girerim. Kodu bu. Bunu alabilirsiniz. Belki gider diye düşündüm ama gitmedi. <laughs> Şimdi sıra saçta. Saçın kodu 129 132 663 87. Kodunu alabilirsiniz saçın. Aldığınızı düşünüyorum. Devam ediyorum. Videoyu durdurup izlersiniz. Sonra bu yüzün kodu 123 833 950 27. Yüzün kodum diye bakalım, kodunu alabilirsiniz. Evet, yüzün koduymuş. Aldığınızı düşünüyorum. Devam ediyorum. Sonra dakika bakıyorum. Sonra bir de tam yüzümüzün şurasında ve burasında yıldızlar olacak. Onu girelim hemen. Siyah ama. 126 844 489 11. Hemen alabilirsiniz. Beyaz da varmış. Ben siyah diye hatırlıyorum. Ama çok güzel değil mi? Hemen aldığınızı düşünüyorum. Ve devam ediyorum. Bakıyorum şu an. Bir dakikacık verin bana. Ve sıra çantada. 13 51 24 94 600. Doğru mu diye kontrol ediyorum ve doğru. Hazır mısınız? Çok güzel bir çanta şu an. Şöyle bir çanta. Güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı. Bayıldım ben çantaya. Tek kelimeyle bayıldım. Evet. Eğer kodunu aldıysanız inşallah almışsınızdır. Şimdi üstün kodu üstten son göstereceğim. Çünkü üst mükemmel bir üst. Evet. Altın kodu 1294 49 71 28 9. Evet, altın kodu bu. Ve sırada üstümüz var. Hazır mısınız? Üstü çok güzel bir üst. Üstün kodu 11 26 26 39 84 76 1. Bakar mısınız? Şu üstte ya. Şu göbeğe bakın. Çok güzel. Aşık oldum ben. Ha, burada benim yaptığım yürüyüşleri falan yaparsanız çok güzel olursunuz. Ama yapmak zorunda da değilsiniz tabii ki de. Ben böyle yapmak istiyorum sadece. Hepsini şöyle bakabilirsiniz. Ve kaydediyoruz. Ya her videomda çıkmazsan sevinirim.
Oha. Adını da koyalım hemen. Bora. Çok güzel ya, aşık oldum. Kendimi öldüreceğim. Şu güzelliğe bir bakın ya. Dikkat edin, bu ekranda birisi sizi kaçırmasın he. Ve hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.